Vücudumuzun en çok ihtiyaç duyduğu besinlerden biri olan suyu aç karnına içtiğinizde neler olabileceğini biliyor muydunuz? İşte aç iken su içmenin faydaları. Kaslarımızın %75'i, beynimizin %90'ı, kemiklerimizin %22'si ve kanımızın %83'ü sudur. Peki aç karnına su içmek bize ne kazandırır? Suyun faydaları saymakla bitmiyor, toksinleri temizliyor, vücut sıcaklığının belirli sınırlar içinde kalmasını sağlıyor, böbrekler başta olmak üzere pek çok organın ve metabolizmanın düzenli çalışmasında önemli görevler üstleniyor ve yediğimiz besinleri sindirmemize yardımcı oluyor. Her sabah aç karnına içilen bir bardak su metabolizmanızı hızlandırır ve vücut direncinizin artmasına neden olur. Böbreklerin daha verimli çalışmasını sağlar. Cildinize iyi gelir. Su cildin en onarıcı besinidir. Canlı ve güzel bir cildin temelinde sabahları aç karnına içilen ve su içme düzeni edinilmiş olması yatar. Yaşlanmayı geciktirir. İdrar yollarındaki taş ve kum oluşumundan korur. Aç karna su içmeniz kabızlığı önler. Balgamın yumuşayıp atılmasını sağlar. Kilo vermeye de yardımcı olur. Sabah aç karnına 2 ila 3 bardak su içmek kilo vermeye yardımcı olur. Açlık hissini bastıran su gereksiz ve fazla yemenin önüne geçer. Uyku halini ve yorgunluğu gidermeye yardımcı olur.
Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.